Herkes hazır mı?
Bir saniye hocam.
Bizim puan kazanmamız gerekiyor ne olursa olsun. Çünkü bizim durumumuz biraz daha e, zor bir durumdayız. E, onun için de bugünkü maçımızda da iyi mücadele ettik. Belki de e, şu anda bugüne kadar şu ligde on bir sarı kart görüldü maçta. O da tabii ki e, itirazlardan e, oldu ama kartları da çoğu da mücadeleden oldu. Onun için iki takım da kazanmak için oynadı. Biz de elimizden gelen her şeyi yaptık tabii. Ama e, dediğimiz gibi bize, bize puan lazımdı. Bu puanı da e, kazandık. E, şimdi tabii ki önümüze bakacağız klasik laf olarak arkadaşlar. Onun dışında da fazla söyleyecek e, bir şeyimiz de yok. Ben takımımdan çok memnunum. Çok mücadele ettiler. Çok iyi şey yaptılar. Dediğim gibi de hem Beşiktaş e, kazanmak için oynadı. Biz de kazanmak için oynadık. Çok güzel bir lig maçı oldu yani.
Var mı sorumuz? Teşekkür ederiz.